Ee, baba.
Abla?
Ee, baba.
Allah Allah.
Ee, ee.
Hayrola abla? Niye kafanı vuruyorsun be abla?
Lan Selim. Bak Sultan bu herifle evlenmeyi kabul etmezse biz mahvoluruz. Yüz bin dolar böyle el sallayarak evimizin önünden ha böyle geçer ha gider.
Yanlışım varsa düzelt abla ama Sultan hayatta para için evlenmez. Parayı sevmez ki Sultan.
Lan ben diyorum ki oğlum, bir insan olur da nasıl parayı sevmiyor, aklım almıyor. Hem de benim kızım. Lan Selim, yoksa bu kız bende değil midir?
Saçma sapan konuşma be abla. Babası olsan hadi neyse. Anasısın. Dokuz ay karnında taşıdın.
Taşıdım. Da ne bileyim yani ben. Bu kız beni hasta edecek oğlum, hasta. Lan tabii hasta. Hasta tabii. Hasta. Lan nasıl oldu da oğlum benim aklıma tövbe tövbe gelmedi bu.
Tövbe tövbe. Oynattı kafayı gacı. Ne diyorsun abla?
Hastalık derim. Düşünsene Selim. Ben eğer ki amansız bir hastalığa yakalansam, tedavi için çok para lazım olsa, Sultan evlenir mi, evlenmez mi?
Evlenmez mi hiç?
Hı. Mesela, mesela amansız bir hastalık olsa derim. Tedavisi de ancak Avrupa'da olsa, tedavi de tutsa yüz bin dolar.
Tam başlık parası. İyi de durduk yerde nasıl hasta olacaksın abla? Sultan hayatta inanmaz.
Onun da çözümü var. Bize bir doktor lazım. Rıza'yı çağırırız, o ayarlar. <laughs> Dinle şimdi ulan, sana planımı anlatayım ha. Kurban olsun ablası. Şimdi gel. Al ulan. Lan sayma, o kadar para yeter oğlum sana. Altı üstü hasta bakıcı arkadaşını doktor diye yutturacaksın sultanlara. Lan ayrıyetten başlık parasından da yüzde on şey alacaksın ha, bahşiş alacaksın. Sayma lan artık.
Ne demişler? Yerde bulsam bile sayacaksın. Hem hasta bakıcı deyip küçümseme.
Hı.
Benim arkadaşım kırk doktoru cebinden çıkarır şipşak.
Hmm.
Ah, ah, abla, abla geliyor. Ferhat'ın taksisi geliyor.
Çok hızlı gelmez değil mi Selim? Numara yapalım derken öyle murtu çekmeyelim ha.
Yok yok, sen merak etme.
Yavaş geliyor. Ne zaman çıkacağımı söyleyeyim, ben ona göre çıkayım.
Tamam Pembe abla. Sen burada bekle. Biz sana işaret edeceğiz. tamam.
Bana Bak, doğru işaret verin ha.
dur, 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 dur.
Hı. Geliyor mu? Üç, üç. İki. Bir, bir. Gel, bir, gel.
Abla, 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 abla.
Pembe abla.
Anne.
Pembe ne oldu sana Pembe abla?
Pembe abla, Pembe abla. Hemen hastaneye götürelim. Hadi hemen hastaneye götürelim hadi.
Yok lan ne hastanesi ulan, hastane nereden çıktı, beni evime götürün lan, öleceksem evimde öleyim, evimi istiyorum.
Kız ana Allah korusun, o ne biçim laf.
Kızım hiç iyi değilim. Ha, beni evime götürün, eve doktor çağırın ha.
Benim bir doktor arkadaşım var. Hemen çağırıyorum.
Hadi çabuk hemen çağır hadi. Gel gel Pembe abla.
Eve götürün lan beni.
Gel ya ne evi ya.
Öleceksem evimde öleyim.
Gel, gel, gel. Kadının aklı Bin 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 atla atla.
Ne de başımıza gelenler.
Galiba.
Atla yükle yükle yükle.
Galiba
Bacakları ha. At.
Anam nasıl doktor bey? İyi olacak mı?
Nesi var doktor bey? Niye böyle tiner çekmiş gibi bakıyor?
Ay ne olur bir şey söyleyin doktor.
Bir şey söyleyin doktor bey.
Ee, şey, bir şey söylemek için çok erken ama hastamızın durumu iyi değil.
İyi değil mi?
Maalesef çarpmanın etkisiyle beyin travması geçirmiş.
Beyin travması olmuşum kız.
Beyin travması mı?
O ne be?
Yani beyne giden arter damarlarda bir tıkanma söz konusu.
Beyin damarları tıkanmış, açın bir hasibe aç.
Kablolar kırışmış. Kısa devre yapmış anlayacağınız.
Bu tür yaralanmalar beyinde çok ciddi zedelenmelere yol açabilir.
Peki ne olacak doktor bey?
Ya iyi olacak Pembe abla ya.
Bir müddet beklemekte fayda var. Bakalım gelişmeler ne yönde olacak.
Bekliyoruz hep beraber Hasibe.
Ben tekrar kontrole geleceğim.
Gene gelecekmiş doktor.
Hadi iyi günler.
Ben sizi geçireyim doktor bey.
Gidiyorum.
Buyurun.
Sonra tekrar kontrole gelecek Hasibeciğim. Üf.
<laughs> Gel gel. Aferin lan Cevdet.
Bir pot kırmadık değil mi? Kimse kıllanmadı ya.
Yok oğlum. Şişt, hepsi doktor olduğuna inandılar şipşak. Sen hiç merak etme. Şişt, sen al şu paraları. Hadi bakalım.
Abi iki tane daha ver ya.
Ne haber? Al.
<laughs> Eyvallah.
Şişt, ben seni gene arayacağım. Bir yerlere kaybolma şipşak. Tamam, mı?
Tamam abicim tamam.
Hadi bakalım. Güle güle. Doktor civanım. Doktor doktor civanım.
Lan Ferhat, görür müsün başımıza gelenleri? Bir zavallı adamı kaza geçirmesi eksikti.
Hep benim yüzümden oldu Sultan. Ben azıcık dikkatli olsaydım hiçbir şey olmazdı ya.
Senin ne suçun var be Ferhat? Adam birden çıktı önümüze. Kaderimiz böyle yazılmış demek ki.
Yok yok. Vallahi Pembe ablanın durumu hiç iyi görünmez yani. Yani inşallah kötü bir şey çıkmaz ya.
İnşallah be Ferhat.
Ya bak var ya, Pembe ablaya bir şey olursa ben kendimi hiç affetmem ha.
Öyle deme lan, yürü.
Yok affetmem ya. Aa.
Ay ya anam normale dönmüş be. Sapasağlam hem de.
Ya dualarımız kabul oldu be. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Kız ana gel bir öpeyim seni.
Şükürler olsun.
Sizin neyiniz var? Niye böyle tek sırasınız?
He?
Niye suratınız asık? Ka- kadın dimdik ayakta bir sevinsenize.
Sultan istersen elini pembenin omuzuna koyma.
Niye lan?
Az önce beni ısırdı da.
Ne?
Ne oldu ya Pembe ablaya? Aa! Ne oldu Pembe ablaya ya?
Hasip gel.
Sormayın, kristali çizilmiş.
Gel kucağıma gel gel.
Sabahtan beri böyle davranır. Kafayı üpletti be.
Hasibe ne güzel giymişsin kız bugün.
Ana.
Ay yesinler anacığım.
Kız ana ne oldu?
Dur kız Hasibe hırpalama.
Ne?
Hasibe kim ya?
Tabii yoruldun ayakta durmaktan değil mi canım Hasibeciğim?
Karı balataları hep de sıyırmış.
Hasibe kucağıma al. Gel biz şu tarafa doğru seninle gidelim olur mu canım?
Ah, ah.
Bak bu sana bu kar ama nereden çıktı bu kar karşına Hasibe şimdi? Ey canım benim buldozer gibi kar ulan bu Hasibe'ye çarptın daha ne olsun deve karı. Hasibe sen yoruldun gel canım. Gel şöyle oturalım biz. Ha? Otur şöyle aa, uzat ayaklarını da canım. Ha. Ha, bir şey içer miyiz canım? Çay, kahve, Sex on the beach. Ne içeriz şimdi? Ben Fatoş'a söylerim iki çay getirir bize.
Kız ana. Ya bu Hasibe kim?
Heh, canım benim.
Hayali arkadaşı Şipşak.
Kız Fatoş iki çay getir oradan.
Nasıl yani ya?
Ha canım benim yazık sana bu böyle kaldı burada ona lazım mı kurudu?
Kafayı yedi ya, hayal görüyor. Hayalinde bir arkadaşı var. Onunla konuşuyor işte.
Ay şimdi geliyor canım çayı.
Kız ana.
Ay bak gör bunların hepsini biz halaya çekeceğiz ha.
Ben sana kurban olurum be.
Yazık be.
Heh, Hasibe şimdi sen beni iyi dinle canım.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Bunların hepsini biz halaya çekeceğiz ha.
Pembe abla artık meyhanede çıkamaz.
Çıkarım ulan. Hasibe sen de gelirsin değil mi meyhaneye? Kurtlarımızı dökeriz kız orada. Hasibe ile geliyoruz biz.
Kız ana. İyi de sen artık ut mut çalamazsın ki.
Gördün mü Hasibe çalamasın diyor. Çalar. Çok da güzel çalarım. Pek de güzel oynarım. Değil mi kız? Hem çalar hem oynarız. Ha canım benim. Lüle saçlarını yesinler kız.